Evet, siz
Neden beni tanımak istiyorsun?
neden? Çünkü bir asırdır aramızdasın. Merak ediyorum.
Bir asır önce, bir asır sonra ve şimdi.
Evet.
Daha bir asır olmadı. Sekiz senem var.
Olsun. Olsun.
İnşallah tamamlarım. Ama şu anda gene de bayağı güzel, uzun yıllar yaşamışım.
Tamamlayacaksın.
Ne mutlu bana.
Evet.
Ne mutlu bu süre içinde öğrendiğim her şeyi paylaşma, paylaşma fırsatı bulmuşum. Kiminle paylaştım? üç dört yaşındayken annemle, kardeşlerimle, daha büyüyünce sınıf arkadaşlarımla, daha büyüyünce ağaçlarla, çiçeklerle tren yolunda yürüyerek okula giderdik. Tren yolunda çok çiçekler vardı, otlar vardı. Sonra o otları koparırdık. Biyoloji öğretmenimiz vardı, adı Mehlika'ydı. Büyüteçle, yani mikroskopla bakardık o otlara. Çizerdik onların resimlerini. Sonra o resimler bize çok şey hatırlatırdı. Orada yürüdüğümüz günleri, okula gelmemizi, sınıf arkadaşlarımızın bizi karşılaması ve o çiçeklerin güzellikleri, yaprakları, taç yaprakları, sapları, tohumları, her şeyi çok güzeldi otların. Sonra bir yerde buldum kendimi. Çok sonraları ama. Adı Vandana Shiva'ydı, bulunduğum yerdeki hocanın adı. Vandana Shiva. O da hep doğadan bahsediyordu. Doğadan ve kadınlarla doğanın uyumundan. Belki de kadınların uyumlu olması çevreleriyle, çocuklarıyla, doğaya yakınlığından. Doğada o kadar bir güzel düzgünlük var ki, renklerin öyle güzel bir uyumu var ki, sanki kadınların çocuklarına bakımı gibi, çocuklarını sevişi gibi, çocuklarına her şeyi yapmaya hazır oluşu gibi. Doğa da insana her türlü kolaylığı sağlıyor. Onu doyuruyor, sonra onun kirliliklerini örtüyor. Doğa her şeyi yapıyor bizim için. Şu anda düşünmem gereken, ben doğaya nasıl bir katkıda bulundum bu süreç içerisinde. Diyorum ki öğrendiğim bütün bilgileri paylaştım herkesle, arkadaşlarımla, hocalarımla, Ama ben doğa için gerçekten ne yaptım? Gerçekten doğru dürüst bir şey yaptım mı doğa için? Bunu düşünme aşamasındayım çünkü. Çünkü kendimi gerçekten yetersiz görüyorum. Daha doğrusu yeterli değil de, yetersiz değil de sanki önümde birçok fırsat varmış doğaya yapabilmem için yardımı ve yapmamışım gibi. Kendimi sorumlu hissediyorum. Sanki bu dünyanın, dünyanın kötü taraflarını görmek istemiyorum. Daha doğrusu insanların kötü taraflarını görmek istemiyorum. Çünkü bütün anneler çocuklarını tertemiz doyuruyor, doğuruyor. Çok güzel insanlar olarak doğuruyor. Sonra nasıl onlar böyle canavara dönüşüyor? İnsan canavar olamaz. Olmamalı. Eğer oluyorsa doğanın bütün verdiklerine karşı, toplumun ona hazırladığı kolaylıklara karşı insan nasıl kötülük yapabiliyor doğaya ve çevresine? Bunu hep beraber düşünelim isterseniz. Düşünelim mi?
Düşünelim.
Yeter bu kadar.
Şimdi
Düşünelim artık, düşünmeye zaman ayıralım. Ne olur düşünmeye zaman ayıralım.
tamam.
Biraz daha fazla, biraz daha birbirimizle elle tutuşarak düşünelim doğayı.
Evet. Evet. Şimdi tabii siz bir sanki hikaye anlatıyormuşuz gibi oldu bu da. Mesela sizin bir annenizin birkaç kuşak öncesinden birkaç kuşak sonrasına şöyle mesela kaç kuşak geriye dönebiliyorsunuz gördünüz? Anneniz, anneanneniz?
Dönmek istemiyorum kuşakları geriye.
Ama şey e, mesela hani bir Mısır'dan hani ufak tefek biraz bazı şeylerden bahsetsek olmaz mı?
Olmaz. Olmaz. Gelecekten bahsedelim. Bugün yapmamız gerekenden bahsedelim. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bugün ne varsa paylaşalım herkesle. Yarın çok geç.
Ama şimdi siz neler gördünüz biz bilmiyoruz ki.
Çok geç.
Yani şimdi genel konuştuk.
Boş ver. Boş ver. Benim neler gördüğüm önemli değil. Nelerle büyüyüp bugünkü halimde topluma ve doğaya nasıl yararlı olabilirim? Bütün önemli olan şu anda o. Nasıl yararlı olabilirim? Kendime, doğaya ve çevreme, topluma. Başka bir şey düşünmek istemiyorum.
Ama bunu herkes söylüyor Ruhiye teyzeciğim. Mesela ben işte şöyle faydalı olacağım, yardımsever olmak istiyorum ama biz geçmişte siz nelerle karşılaştınız bilmiyoruz. İsminizi, soyadınızı e, ya da mesela işte hangi okullarda eğitim aldınız, hangi büyük insanlarla karşılaştınız, hayatınızda kimler iz bıraktı. Yani biz bunları böyle genel olarak hiçbir şey söylemeden tanıyamayız. Ben onu tanımak istedim ve tanıtmak istedim.
Kaz Dağları'ndaydım.
Evet.
Böyle koyu mavi gözlü bir kızla karşılaştım. Yedi yaşındaydı. Çok güzel bakıyordu bana. Hayran oldum o çocuğa. Sonra biraz sonra bir adam geldi, tuttu kızı kolundan çekti.
Kız böyle bir baktı bana. O kadar üzüldüm ki ben de peşinden koştum. Adama sordum. Kızınız mı? Ne yapacaksın lan dedi bana. Böyle kadınlara böyle konuşan bir adamla. Bu kızınız mı dedim tekrar. Ee dedi. Ben onu görür görmez ben ona aşık oldum dedim. Nasıl güzel bir çocuğunuz var. Ne olur siz de biraz güzel konuşun bu çocuğa dedim. Çocuklarımıza güzel konuşmayı öğrenelim. Biz güzel konuşalım ki onlar da güzel konuşsunlar. Kendileriyle, çevreleriyle, doğayla.
Şimdi öğretmen olduğunuzu bile söylemediniz. Çok eskiden beri eğitim veren, hala öğretim bitmemiş yani bir dönemde yaşıyorsunuz. Mesela şu arkadaki bebekleri, yani kitaplarınız, tabii göstermek istemiyorum, oldukça fazla çalışmalarınız var. Şimdi herhangi bir şekilde hayallerinizi söyler misiniz o zaman? Yani hayaliniz neydi? Gerçekten hayalinize kavuştunuz mu?
Biz hayallerle büyümedik. Biz emirle büyüdük. Şunu yap dediler, yaptık. Bunu yap dediler, yaptık. Her şeye evet dedik. Bize hayır demeyi öğretmediler. Biz her şeye evet dediğimiz için, sorgulamayı bilmediğimiz için belki de bugünlere geldik. Bu nedenle geçmişten söz etmek istemiyorum. Yanlış sorgulamadan büyümek. Küçücükken bu ne, bu ne diye bir sorarken annemize, çevremize, bize sağlıklı cevap verin. Biz sorguluyoruz çünkü biz yaşamı sizden öğreneceğiz. Biz dünyaya, dünyayı daha güzel bir hale getirmek için sorularımıza cevap arıyoruz. Bizi küçümsemeyin. Çocuk kelimesinden nefret, nefret kelimesini kullanmak istemiyorum. Çocuk kelimesi doğru değil. Her doğan insan bir birey. Gerçek bir birey. Gerçekten donatımlı bir birey. Onu küçümsemeyin. O çok şey öğrenecek ve dünyaya çok katkıda bulunacak. Eğer siz bu neleri doğru dürüst cevaplarsanız, siz çocuklarınıza dürüst olursanız, yalan söylemeyin çocuklarınıza. Çocuğunuza söylediğiniz yalan, kendinize söylediğiniz yalandır. Dürüst olun. Ne kendinize ne çocuklarınıza yalan söylemeyin. Dünya doğruya dayansın.
Meraklıya dayansın.
Ama doğru çok fazla olmadığı için, yani bize doğruyu öğretenler de yanlıştan, yanlış yoldan gittikleri için yani biz hep bu e, iyilikseverlikle büyüdük. Oysa birazcık daha e, sert büyümek gerekiyor. Yani biraz daha e, çıkıp dışarıya bakmak gerekiyor. Ne nasıl oluyor bilmiyoruz. Mesela masum bir şekilde evde güzel temizliğin temiz bir şekilde kahvaltısını yapan bir çocuk mesela okuluna düzgün bir şekilde giderken diğeri de akşamdan kalma e, gidiyor mesela başka şeyler oluyor. Yani e, dünyada e, e, bir iyilik varsa bir de karşılığında zıt zıt tarafı var. Siz de biliyorsunuzdur. Yani öğretmenliğinizde veya sonrasında tamam öğrendik, ailelerimiz öyle büyüttü ama şu anda bizim yani şu andaki hayalleriniz nedir?
Büyüklerin çocuklarına karşı saygılı davranmalarını görebilmek.
Onu istiyorsunuz.
Evet,
Bir de Türkçeyi çok iyi kullansınlar istiyordunuz değil mi siz?
her çocuk ana dilini öğrenmeli ki başka diller ona hükmetmesin. Ana dilinizi bilirseniz çevrenizdeki insanlarla, yani ana dili sizinkiyle aynı olan insanlarla anlaşabilirsiniz. Eğer ana dilinize bir sürü yabancı sözcük sokarsanız çevrenizdeki en yakınınızla bile anlaşmanız sekteye uğrar. Doğru dürüst anlaşamazsınız. Ana dil insan olmak için birinci şarttır. Ana dili bileceksin ki eşine, çocuğuna, doğaya dürüst olasın, doğru dürüst konuşasın, anlayasın. Algılamayı bilmek için ana dilini iyi bilmen lazım. Ana dilini bil, ondan sonra diğer dilleri de çok kolay öğrenebilirsin. Onlar da insan, onlarla da anlaşabilirsin. O zaman gerçek barış dünyaya gelebilir. Ana dillerini bilmeyen uluslar başka dillerin hakimiyetinde kişiliklerini kaybederler, sömürgeleşirler. Çünkü insanın içinde sömürme arzusu var. Sömürme arzusu nereden geliyor? İnsanların yaşaması için bir şey yemek zorunda olmasından geliyor. Yemek yemek zorunda olan insan çevresinde ne bulursa onu yiyecektir. Ama başkalarına ait olan yiyecekleri yemesin. Otlar bile insana, hayvana, böceğe göre ayrı ayrı üretilmişlerdir. Herkesin rızkı vardır dünyada.
Ama başkalarının rızkına saldıranlar veya başkalarının rızkını küçümseyip göz koyanlar, küçümseyenler, onları göz ardı edenler yarın onların saldırısına uğrayacaklardır.
Ya da göz koyanlar
Ne yaparsa insan, ne ekerse insan onu biçer.
onu bulur. Yani kısası kısası bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Peki kadınlar hakkında ne söyleyeceksiniz? Kadınların üretken olması taraftarı olarak, yani kadınların çok üretken olmasını istiyorsunuz.
Kadınların,
Boş durmasınlar istiyorsunuz. E- eksin, bitsin, e, diksin. Yani kadınları çok e, önemsiyorsunuz. Çünkü iyi bir anne, iyi bir kadın geleceği yetiştiren en önemli öğretmendir, değil mi Ruhiye teyzeciğim?
kadın insandır. İnsani özelliklerini en fazla koruyabilen insandır. Kadın evde çocukken annesiyle beraber büyüdüğü için, yani tek bir insanla büyüdüğü için anne başarılı bir insansa o da başarılı bir insan olabilir. Başarılı insandan kastım saygılı, dürüst bir insan olmak. Kime karşı? Etrafındakilere karşı, doğaya karşı, sokaktakilere karşı, idare edenlere karşı. İdare edenlerden dürüstlük görürse, adalet görürse o insanda sağlıklı büyür, adil olur. Kadın ve erkek hepsi çok güzel vasıflarla doğuyorlar. Ama o vasıfları devam ettiremiyorlar. Çünkü toplum kadın ve erkeği ayırıyor. Kadını evde tutuyor, erkeği sokağa atıyor. Erkek ne yapacağını bilmiyor. Çünkü çok değişik insanlarla beraber değişik etkiler altında sorgulamıyor insan. Kim onunla beraberse onu kabul ediyor. Kadın sorguluyor. Kız çocuk sorguluyor. Çünkü kız çocuğun evde düşünmek için daha çok zamanı var. Erkek sadece hareketle geçiriyor bütün zamanını. Düşünmeye vakti yok, düşünmüyor. Düşünmediği için, sorgulamadığı için yanlışı çok. Çok. Mor cepkeni boşuna giymedi kadınlar vakti zamanında. Bir zamanların Türkmenleri Güney Toros Dağları'nda bir adet edinmişler. Bugün çok hoşuma giden bir adet. Zaten ben de yani birkaç sene önce öğrendim. Mor cepken giymek.
Birkaç seneden fazla, ben daha önce Ankara'da çekim yapmıştım, bayağı sene önce. sekiz sene olmuştur.
Belki de
Evet.
Mor renk bir zamanların krallarının, imparatorların rengiydi. Çünkü en zor elde edilen bir renkmiş.
Evet, onu da onun da salyangozlardan e, e, elde edildiğini geçen gün dosyada okuduk ya beraber.
Mor renk. Aha.
Bir daha da dedin mor rengi <laughs> yani ama eskidenmiş o tabii ki, yani şimdi değil. Evet.
Şimdi tabii çok kolay mor renk elde etmek. Mor rengi krallar, kraliçeler kullanırmış. Şimdi mor evler var. Sığınma evleri. Mor çatılar mı var? Ne diyoruz? Mor, mor ne diyoruz mora?
Evet, e, şimdi e, sivil toplum kuruluşları var kadınlar için ama kadınlar da biraz e, a- yani bilgiyi arayacak. Anne olacağı zaman annelik nasıldır? İşte e, bir işte çalışacağı zaman o meslek nasıldır? Bize de öğreten olmamıştı. Bizler de araya araya düşe kalka büyüdük ve öğrendik bir şeyler. Ama bu öğretiyi de e, daha çok olgunlaştırmak gerekiyor. Ya da eğitim almış, üniversiteli olmuş, üniversiteyi bitirmiş, hiçbir çalışma yapmamış çok kişi var yani, evinde oturuyor mesela, kendisini köreltiyor. Yani hayat kendini körelten insanı dışlıyor. Yani bitiriyor. Kendi kendini yiyor onlar ama kendini yenileyen insanlar ki hani uzun süredir mesela şu anda bile siz mesela gittiğiniz her ortama bir atölye açabilecek kapasitede bir insansınız. Eşyalarınızla geziyorsunuz. Yani her şeyiniz var mesela, makineniz var, kumaşınız var, e, kitaplarınız var, öğretiniz, bilginiz var. E, diplomanız zaten öğretim görevlisiniz. Ama e, yani bunu hayatımız boyunca bırakmamamız gerekiyor. Öğrenmek çok önemli bir şey. Öğrenmeyi aramak çok önemli ama bilmek yetmiyor. Bilmeyi de bilmek, yani düşünce çok önemli bir şey. Fakat şimdi e, Ankara'da da beraber bayağı bir vaktimiz geçmiştir Ruhiye teyzeciğim sizinle. Yani herkes kafasına göre bir çalışma yapıyor ama ortak noktada buluşamıyor insanlar. Herkes ben dediği için biz de aynı şeyi yapıyoruz. Beğenmiyoruz. Karşı tarafta kimseyi beğenmiyor. El ele tutuşamıyoruz. Dünyada aldı başını gidiyor. Bu yüzden bilgi kıymetli bir şey ama doğru bilgi, doğru kişi, doğru iş zor bulunuyor. Yani onca çalışma var biliyorsunuz, daha önce söylemiştim. Ee, Kızılcahamam tarafında değil de Güdül'e giderken Beypazarı tarafında mı bir yere gitmiştik sizinle. Yani koskoca yeri yapmışlar, bir ayran ikram edecek şeyleri yoktu. Az- a- anlatmıştım size, hatta tanıyorsunuz sahiplerini. Yani bir şey yapıyorlar gösteriş için, e, üzerine bir kelime koyuyorlar, yöresel işte ya da bölgesel bir isim ama içi boş. Onun için yıllardır çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama daha o kadar çok öğreneceğimiz şey var ki fakat biz daha mutfakta e, yemek yapmayı bilmiyoruz. Yemeği nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Mutfak tasarrufunu bilmiyoruz. Mesela çevremizde bir sürü gıda var, onları tanımıyoruz.
Geçenlerde mesela bu İzmir'de hani dediğim gibi e, aldığımız otun kökünü tanımıyormuşuz. Ama ben Tunus'ta görmüştüm. Bitkinin üst tarafını görünce eyvah dedim, bunu e, köküne bir bakalım. Çünkü dünyanın en lezzetli otu yani o da rezene olan. Her yerde her şey var demek ki. Yani mesela bir aydır buradayım. Bir ayı geçti, bir gün geçti. Yani sen mutlu musun benimle?
Evet,
Yani mesela her seferinde ayrı şeyler yemeye çalışıyoruz, değil mi? Ama az yiyoruz. Ve zayıflamışsın değil mi yerken bile?
evet,
O kadar şeyi yemişsin.
evet.
Nasıl zayıfladın beş kilo? Yani yemekler nasıldı? Onları bir lezzetlerini öğreneyim dedim.
Ama önce başka bir şey söyledin. Dedin ki insanlar kendilerini köreltiyorlar.
Hı hı.
Bazıları da sürekli güncelleyerek hayatta kalıyorlar yararlı vatandaş olarak dedin.
Evet. Evet.
İnsanlar kendilerini köreltmez. Toplum insanları köreltir.
Ama bizi niye toplum köreltemedi? Biz hala arıyoruz bilgide. Mesela burada herkes
Biz hala arıyoruz da doğru yolda mıyız ondan emin değilim.
ama araştırma bitmiyor ki. O kadar çok çeşitlilik var ki. Yani eğri yolda mıyız şu anda biz?
Vakti zamanında İran'dan ustalar gelmiş.
Evet.
Topkapı Sarayı'nın duvarlarına fayanslar yapmışlar.
Hı
Üzerine desenler koymuşlar.
hı.
Sarılar, kırmızılar, maviler, yeşiller, harika desenler ve renkler.
Hı hı.
Bizimkiler yani Türkler demiş ya usta şuralara da yapacağız, öğret biz de yapalım. Yok demişler. Size öğretirsem siz yaparsınız, biz işsiz kalırız. Siz bilmediğiniz için biz İran'dan geldik, bunları yapabildik. Biz sırrımızı kimseye öğretmeyiz. Zaman geçmiş, o ustalar ölmüş. O kırmızı renkleri kimse yapamamış. Hala teknoloji bu kadar ilerlemişken o kırmızı rengi diğer renklerle aynı düzeyde yapamıyorlar. Kırmızı renk kabarık olarak kalıyor ve bütün kompozisyonun güzelliğini bozuyor.
Peki o yaptıkları, tamam yaptıkları şey doğru mu?
Sırla büyümek olmaz. Yanlış.
Tamam ama bilgiyi biz de paylaşıyorduk ama bizim e, paylaştığımız bilgilerle kitap çıkartıyorlar ama bizim istediğimiz gibi değil. Gelip danışsalar biz zaten kitaba yardımcı oluruz. Yani şimdi hani herkese her şeyi vermek e, her- hani bazı yerlerde dengesiz konuşmak gibi bir şey oluyor.
Neden böyle söylüyorsun?
Şimdi şöyle bir şey e, Olan tüm bilgileri, yani var ettiğimiz bir şey yok. Zamanında bunu çalışmışlar. Şimdiye kadar korunmuş bir şekilde bize kadar gelmiş. Olan tüm bilgileri içlerinden bir alan seçip o alanda bir e, düzenleme yapmayı düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey düşünelim. Bunu mesela e, çoğunlukla e, kimsenin yapmadığını gördüm. Ben kütüphanelere de girer çıkarım. Diyelim ki seksen bir tane ilimiz var Türkiye'de, değil mi? Kalesi, ilin ya da ilçelerin. Mesela taşları, hani Ankara'nın Anzedit taşı var, hani Anıtkabir'in yapıldığı. Ya da işte hanları, hamamları birbirinden farklı neyi var? Biz bunu bulacağız sadece. Hepsi aynı konumda görülüyor. Cami diyoruz, geçiyoruz. Ama mesela orada İkizce'de ya da farklı yerlerde ya da Saraybosna'da farklı camiler var. Çivisiz diyorlar falan. Başka şeyler. Yani bizim birbirimizle kültürün yarışması çok güzel bir şey. Kimin kimden, neyin neyden üstün tarafı var. Mesela fuarlara gidiyordum. Antalya'ya gidiyordum, İstanbul'a gidiyordum, Ankara'dan farklı yerlere gidiyordum, yurt dışına falan. Ama boşmuş. Mesela diyelim ki bir gıdayla alakalı bir çalışma var. Bu içecek diyelim. Bir dahaki yıl gidiyorum, aynı şişeler, aynı markalar, yeni bir çalışmaları yok. Yani koskoca bir yılda, koskoca beş yılda, hadi on yıl geçiyor, aynı şey. Mesela bir kitabı basıyorlar. Ee, bu buna ben bir örnek de verebilirim. Sivas'ın ve Düzce'nin ot kitabı. Kapağının rengini değiştiriyorlar. Aynı şekilde bilgiler aynı. Yani şimdi mesela yeni hiçbir şey o kadar senede, yani fuarlara gelen oluyor, giden oluyor, kıymetli insanlar ziyaret ediyor, oraya da kıymetli ustalar geliyor. Hani onlar için bir sürü para harcanıyor. Neden bir adım ileriye gidemiyoruz? Yani e, orada bir şak şak şak, ondan sonra balon gibi söndü gitti, harcanan paralar boşa gidiyor. Yani mesela bir e, şey verebilirim, isim de verebilirim. Bingöl Genç Belediye Başkanı bana şöyle bir şey demişti. altı yüz bilmem kaç bin euro Avrupa Birliği'nden proje desteği almışlar. iki yüz kadınla ilgili çalışmışlar. Yanlış olmasın, yüz ya da iki yüz. Peki dedim başkanım, bir tane elbise dikip kenara koydunuz mu? Hayır dedi. Yiyip içtik. Hiçbir kap yok. altı yüz bilmem kaç bin euro. Az para mı? Bir tane iz yok, bir kitap yok. Yani en azından çalışmanın ilk günden sonuna kadar bir hatıra, kim katılmış, neler yapmış, hiçbir şey yok. Kadın dışarı çıksın da nasıl çıkarsa çıksın, zaten o köydeki kadınlar dışarıdalar, tarladalar yani.
Hani ben iz bırakmak, iz bırakanın daha kıymetli olduğunu ama iz bırakanın da onun bunun projesini çalarak değil, daha eşsiz bir çalışma çıkartıp yenilikçi olmasını taraftarıyım. Benim çalışmalarım öyle çıkacak. Yani doğru yolda mıyım, eğri yolda mıyım diye sorgulamak istemiyorum. Çünkü e, bizim bilgi üstünlüğümüz yok. Biz bir şey yapmak istediğimizde bizden daha iyisini görene kadar kendimizi çok iyi zannedeceğiz. Ama daha iyisini bulduğumuz zaman ya onu yenileyeceğiz, değiştireceğiz. Kitap çıkartınca bütün kitaplara bakın, birinci baskısı değişiktir. Onuncu baskı olmuştur. Bütün baskılar değişiktir. Çünkü insan yazdığını beğenmiyor ya da yeniliyor. Çok güzel bir şey. Ama şimdi internet var, daha güzel. Yani mesela o sanal okullar bence daha güzel. Kitaba basılmadan en azından içeriği daha güzel olur. Yani şimdi tabii ki sizin gibi duayenin, dev bir öğretmenin karşısında konuşmak biraz zor ama yani siz de bir büyük olarak, öğretmen olarak öğrenmek isteyenlere değer verirseniz. Hatırlarsanız Hasanoğlan'a gitmiştik. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Hasan Hasanoğlan'da yani
Hala hatırlıyorum bazı şeyleri canım. Tiyatronun duvarlarının kağıtları yırtılmıştı.
evet, hayır.
Tahtalar yırtılmıştı.
Bir de şey mesela onca mesela Hasanoğlan ne kadar güzel bir yer. Oraya göz koymuştum. Hani herkes her şeye göz koyabilir ama ben de oraya göz koymuştum. Orası benim okulum olsun isterdim. Hani dernekte beraberdik ya Ruhiye teyzeciğim. Mesela ben isterdim ki yani o Hasanoğlan'da o dışarıya bırakılan matbaa makineleri vardı. Çok üzülmüştüm. Mesela bazı tarihi yerleri öylece bırakıyorlar. Tuğlanın, tuğlanın üzerinde kalmıyor. Yani biraz daha üzerine hani nasıl Göbekli Tepe'yi yaptılar, korunması gerekiyor. Yani mesela Efes'e gittiğimizde siz de biliyorsunuz ki Efes muhteşem değil mi? Yani mu ha, idi.
İdi.
Şimdi siz turizm elçisi olarak bir de e, İzmir'le alakalı, Efes'le alakalı bir biraz bilgi verebilir misiniz? Çok güzel olur. Tam e, üzerine bastık.
Ah, Efes'e gelmeden önce dedin ki sen fuara gidiyoruz.
Evet.
Herkesler geliyor. Kıymetli insanlar geliyor. Kıymetsizler geliyor dediniz.
Kıymetsiz demedim. Çok kıymetli.
Kıymetsiz demediniz. Kıymetli insanlar geliyor dediniz.
Onlardan faydalanalım diye.
Kim o kıymetli insanlar?
Yani sanatçılar. Mesela e, Urfa'dan gelen bir kazzazcılık vardı. Kazzazcılık iplikle ilgili bir şey. Yani bükme bir şeyler yapıyorlar. Kazzaz. Urfa'da bir vakıf getirmişti. Mesela ben onu e, daha önceki kanalımda çok takipçim vardı ya. Orada yayınlayınca YouTube bile yeni bir bilgi diye çok güzel bir şekilde yayınladı. Hatırlarsanız Sıraç kültüründe o hani yapılan e, pomponlar değil de hani uzun şeyler var ya, ne deniyor ona?
Püskül.
Püsküllerin ipleri e, bürül Gümüş iplikten bilmiyorum onu da e, şey e, bükme yapılarak yapılıyor.
Gümüş iplikten.
Yani e, bana onu Fındık ana öğretmişti. Bükme yapıldıktan sonra püskül yapılıyormuş. Mesela o ince bir ayrıntı, bu bebek yapanlar bazıları sallama yaptığı için onun için söylüyorum. Özür dileyerek söylüyorum. Yani bir değerinde bir şeyi yapmak var. Mesela siz de çalışmışsınız. Bir de e, yani devamlı onu öğrendikçe üzerine doğrusunu bulana kadar, belki doğrusu değildir ama e, yine de e, üzerine çalışılıyor. Yani şimdi öyle şeylere takılmanıza gerek yok Ruhiye teyzeciğim. Yani söylemek istediğim, hiç kimse öğreneceği kişiyle karşılaşamıyor. Karşılaşsa bile o da öğretmek için hiçbir çaba sarf etmiyor. Yani Türkiye'de biz neden bu kadar çok bilgi arayışına girmişiz? Zamanında öğrenebilirdik bunları. Çünkü bizim her şeyin zamanında olması gerekiyor. Yani gençken öğrenebilirdik demek istiyorum, çok çocuklukta. Ama biz hala öğrenmeye çalışıyoruz. Hani bir, bir şeyi hobi olarak öğrenmek başka, bir de bir şeyi gerçekten öğrenmek isteyip de peşinde koşmak başka, bir de meslek için öğrenmek başka tabii ki.
Hobi ne demek? Hobi ne demek?
Hobi boş vaktini dolduran bir şey bana göre. Yani ben hobi hobici değilim yalnız. Hani o belki kafası biraz, yani dışarı çıksın, e, sosyalleşsin, e, vaktini boşa harcamasın gibi. Ben hobi e, içine e, yani öğretirken de hobi değil de daha çok meslek edindirmek için, hani daha istihdam sağlamak için genellikle öyle bakıyorum. Hobi olarak bakmıyorum ama tabii hobi için iş yapanlar ayrı. Süs için.
Bir ara verelim mi? Sonra hobiden başlayalım.
Tamam, o zaman şöyle bir şey sorayım. Bu çekimimizi yayınlayabilir miyim? Müsaade var mı?
Tabii.
Tamam, teşekkür ederim.